Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda e, Minecraft'ın dördüncü bölümü çekiyorum. E, şimdi bu bölümde ne yapsak? Ya, yani bir yer, yeni bir yere taşınmayı düşünüyorum ben en çok. İlk önce bir evi temizleyeyim şöyle. Ha, dur. Evi şöyle güzelce temizleyeyim. Tamam. Temizledik arkadaşlar. Orada bir inek gördüm. Onu Ee, bizim yemeğimizi yapacağız. Yani onu öldürerek bizim yemeğimizi yapacağız. Yapacağız. Nereye gitti lan bu inek? İnek nereye gitti? İnek gitmiş. Neyse. Ee, ben ne yapacaktım? Ha, yeni bir yere taşınacaktım. Bu yüzden bir sürü odun kırmam gerek. Ben odunları kırıp hemen geliyorum arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, tam tamına kırk üç tane odun e, topladım. Şimdi bu odunları e, pardon bu kütükleri oduna dönüştüreceğim. Hemen dönüştürelim arkadaşlar. Şöyle. Biraz dönüşsü tab- tabletten yapınca yavaş dönüşüyor ya. Üf. Arkadaşlar ben hepsini dönüştürüp hemen geliyorum. Ve tamam arkadaşlar, hepsini dönüştürdük. kırk üç tane e, çalışma masası yapabiliyoruz. doksan dokuz ya e, doksan dokuzdan daha çok e, çubuk yapıyoruz. Çok güzel. Mesela ne kadar? Hiç gerek yok yapmaya. Bizim kaç tane altmış dördümüz var? iki tane altmış dört, bir de bir iki tane altmış dört odunumuz, bir de e, bir tane kırk dört odunumuz var. kırk dört tane odunumuz var. Konuşamadım bir anda ya. Heyecanlandım. Neyse. Ee, bir, bir şey yapak. Siz anlayacaksınız ben ne yapıyorum. İşte. Bu neydi ya? Buna ne deniliyordu? Neyse. İşte neyse ne. Halı he. Halı yaptım arkadaşlar. Şimdi bir şey deneyeceğim. Tamam, yapılıyormuş. Çok güzel. Ve bunu sarı yapabiliyor muyuz? Abi bunu sarı yapabiliyor muyuz? Yok. Neden yapamıyoruz? O zaman bir şeklini bulacağız. Nasıl bunu sarı veya siyah yapıldığını deneyelim. <clears throat> Ya üf.
Şunu şuraya, şunu şuraya. Nereye koyduysam bir şekilde olmuyor. Neyse. Ee, şu an o kadar yerimiz var ki sandığımızda. Yani bunları nasıl taşıyacağız eğer bir ev yaparsak? Yani envanterime de olmaz bildiğin. Ya ne yapacağız biz? Önce ben şunları bir doldurayım şuraya. Güzelce şöyle doldurayım şunları. Ya bir do... Heh. Şimdi bir tane oduna ihtiyacım var. Sadece bir tanecik. Sağ ol. Zaten varmış ya. Neyse koyak. Tamam. <laughs> Ve pişti bile. Hemen şurayı açalım. Ya burayı açmayacağım. Yok lan aslında. Dur. Benim kaç tane altmış dört odunum var? bir, iki, üç tane altmış dört tane odunum var. Şimdi e, bir ev yapmaya gideceğim. Kendime alan yap alan açmak için mecbur e, buraları, bu ağaçları kıracağım. Veya güzel bir yer bulup oraya yaparım. Yani uğraşmak istemiyorum çünkü hiç. Yani uğraşasım da yok arkadaşlar. Ee, o zaman şöyle bir şey yapacağım. Dur. Ben düşüneyim ne yapacağımı. Ben burada düşüneceğim arkadaşlar. Düşününce hemen gelirim zaten. Ve evet arkadaşlar, ben düşündüm de. Ben düşünürken tam akşam oldu. O yüzden eve gitmek zorunda kaldım. Sonra e, sabah olunca devam ederiz arkadaşlar. O zaman bekleyeceğiz yani sabah olmasını artık. Hadi bekleyelim o zaman. Tabii yatacağım da. O da var yani. Boş boş durmayacağım böyle. Tamam şöyle. Tamam. Her şey hazır. Dur. Şöyle. Şöyle. Ve şunu da şöyle. Tamam. İlk önce şuralara bir halıları yerleştireyim. Yok yok dur. Ben ne yapacağım çok iyi biliyorum. Bunları ben alayım bir.
Tamam. Şunun etrafını saracağım. Şimdilik. Yeni ev yapınca zaten e, bunları alacağım zaten. Ne çok güzel oldu. Şimdilik bugünkü evimiz. Yani eskiden yaptığım ev. Şu an çok güzel oldu. Mis gibi ev yaptım. Tamam. Hemen gidebiliriz. Ee, şunları bir kıralım. Sadece bir gün geçirdim bunlarla. Ne garip bir şey. Neyse. Sorgulamayacağız. Dur, daha çok odun yapalım. En iyisi biz. Sonuçta benim daha çok oduna ihtiyacım var. Şu an dört tane altmış dört odunum oldu. Bak bir, iki, üç, dört tane altmış dört odunum oldu. Çok güzel. Ve bir tane otuz altı tane oldu. Tamam. Şimdi evimi nereye yapacağımı çok iyi bir şekilde karar vereceğim. İlk önce kendime alan açmak için buraları hemen kıracağım. Şu an çünkü çok az bir alanım var. Ben alan açınca hemen gelirim zaten arkadaşlar. Hadi bay bay. <laughs> Ve evet arkadaşlar, şu anlık ee, şeyim kırıldı benim. Küreğim kırıldı. O yüzden yeni bir kürek yapıp hemen geliyorum. Şu anlık e, ben buraları şöyle bir açtım, şöyle kırdım şuraları. Bana, e, bana güzel bir yer olsun diye. E, şimdi evime gidip yeni bir kürek yapacağız. Ya. Heh. Geldim. Vallahi üç yüz altmış attım. Yanlışlıkla şöyle üç yüz altmış, şöyle üç yüz altmış attım bir anda. Neyse. Ee, ne yapacaktım? Ha, kürek. Ee, taş var mı? Yok. Bir tane taş olur mu? Olur. Eyvallah kanka. Neyse şimdi gidelim. Ee, hemen buraları kırıp hemen geliyorum arkadaşlar. Bye bye. Arkadaşlar şu anlık ben böyle bir şey yaptım. Sonrasında e, sonrasında buraların hepsini bu ortaya tam e, kıracağım ve ve olacak. Bitecek bu iş. Güneş nerede lan? Ha. Güneş batmak üzere, bu yüzden evime gidip Yazık ya, öldürmeyeyim. Ama seni öldürebilirim. Şimdi eve gidelim. Koşamıyorum zaten. Evde çok uzakta. <coughs> Açlığım üçe düştüğü için koşamıyorum. Açlığım dört veya beşte olsa e, çok hızlı koşarım. Şimdi eve girelim arkadaşlar. E, bir, bir tane bir tane şey yiyek. E, bir tane pişmiş koyun eti yiyek. Koyun eti. E, iki tane şundan, bir tane bundan, bir tane daha bundan. Tamam. Okey, oldu. Bir, beş tane daha bundan. Al. Tamam. Al çabuk çabuk. Çabuk. Bunu koy. Tamam, oldu. Bu iş bitti. <coughs> Hadi biftek olsun bu da. Tamam, şunu atabiliriz artık. Yeah. Tamam. <clears throat> Ee, şimdi iki tane derimiz var. Bunlar çok güzel şeyler yapabilir. Tabletim kasıyor arkadaşlar. Arkadaşlar az önce tabletim çok kötü kastı. Nedenini hiç bilmiyorum. O ay gidiyor benim tablet. Arkadaşlar benim tabletim lütfen şu an oyun çek çökmesin. O kadar o kadar uğraştım bunları yapmak için. Oyun her şeyi baştan başlatırsa ağlarım. Ağlarım. Yani ağlamam da üzülürüm. Belki ağlarım. Bilmiyorum. Hemen yiyelim şunu arkadaşlar. Yedik. Ve akşam oldu. Ve yatma saati geldi. Uyusun da büyüsün nini. Tıpış tıpış yürüsün de ni. Şimdi sabah oldu arkadaşlar. Creeper yoktur değil mi lan? O kadar uğraştım. O kadar uğraştım, her şeyimi, tüm emeklerimi giderirse onu da ben bu Creeper'ın. Neyse. Arkadaşlar şurayı da kırdığımızda her şeyi halledeceğim.
Her şey halledildi. Ben hemen geliyorum bunları yaptıktan sonra. Bye bye. Arkadaşlar küreğim tam kırılacak gibi olduğu için eve girdim. Şimdi yenisini yapacağız. Hadi bakalım yapalım. Şuradan bir tane verirsen çok sevinirim. Taş. Teşekkürler. Şuraya gelelim hemen. Tamam. Bu gitsin hemen. Sen bir defol git. <clears throat> Şimdi e, lan canım gitti. Neyse. Şimdi çok az kaldığı için burada videoyu durdurmama hiç gerek yok. Ya da siz sıkılırsınız diye videoyu durdurmam. Ve evet arkadaşlar. Şimdi e, bunları da dönüştürelim. Bu odunları. Tamam. Şimdi evimizi çok güzel bir şekilde ve çok büyük bir şekilde yapacağız. Hemen yapalım. Ee, şöyle ya çok küçük oldu şu an. Şöyle hemen yapalım arkadaşlar. Ee, şöyle biraz daha uzun. Tamam. <clears throat> Böyle şöyle yapalım arkadaşlar. Ya bu ne ya? Hah, şimdi buraya gidelim. Tam oraya kadar. Tam oraya kadar yapacağım. Şu odunla tam karşı karşıya gelsin ve geldi. Biraz daha mı büyük yapsak? Yok yok. Ben biraz daha büyük yapacağım. O kadar odun almışız. Boş yere gitmesin bu odunlar. Ee, hemen şöyle yapalım. O kadar da büyük alanımız var yani. Niye böyle bir şey böyle bir şey yapıyorum ki ben? <coughs> Ve evet. Bir çiçeği ezemediği için, bu Minecraft bir bozuk olduğu için, bir şeyi de ezemediği için çiçek havaya kaldırıyor. Bakın. Bakın çiçek bunu havaya kaldırıyor. Bu ne? Bu ne abi? Tamam. Çok uzun ve çok büyük oldu. Ee, biraz yapak. Biraz küçültek şunu. Şarjım on olmuş. Umurumda bile değil kardeşim. Video çekiyorum. Sen niye önüme geliyorsun? Neyse. Ee, şöyle büyütelim arkadaşlar. Tam da şöyle. Ve Bir şey diyeyim mi? Güzel oldu. Aa, tüccar. Tüccar, müccar. Ne haber kanki? Ne istiyorsun? Ne takası istiyorsun sen? Hmm. Dolandırıcı. Ee, bunlar. Sen bana zümrüt vereceksin. Ben değil. Hadi yallah. Senin de hiçbir şeyin yok. Git buradan. Yallah hadi. Hadi. İlla kesin. Hiçbir şeye yaramıyor ya. Tamam, şimdi böyle düz gideceğiz. A- arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bugünlük videom bu kadardı. Bu e, bu burayı sonraki bölümde bitiririz. Hadi bay bay arkadaşlar. Sonraki bölümde görüşürüz.